Aha. Hatırlar mısınız? Oyun ilk çıktığında bu uçaktan inemiyorduk. Saldı. Çok şükür. Abi gördüğüme göre birkaç ay önceki recoil bug'ını düzeltip oyunu özellik olarak eklemişler. <laughs> DICE yani yapar kankam ya.
Just secured Sector Alpha.
Mantıklı hareket yani DICE tarafından.
We now control more sectors than them.
Zaten ben bugün e, bugün değil de dünkü yayında şey demiştim.
Keep it up.
Evet arkadaşlar, yeni patch geliyor. Bakalım hayırlısıyla neleri bozdular. Yeni ne bug'lar geldi demiştim. Yeni gelecek şeylerden çok ne kadar şey bozulacak onun heyecanı vardı bende açıkçası. Ahmet teşekkür ederim, hoş geldin.
Allied troops targeting Bravo one.
Allah çarşıya bak.
Russians now control Sector Charlie.
Çarşı mevzuya hızlı bir giriş yaptı. O zaman ben şuraya bir uzayım, Mekkeliğimi konuşturayım.
Contact. Russian forces are on site. We planned for this.
Tango down!
Abi oyundaki en güçlü e, spesyalist bence McKay zaten.
Reloading!
Bu haritada ayrı bir şey yapıyor yani. Ayrı bir ön plana çıkıyor. Bu arada neden en güçlü diyorum biliyor musunuz? Şeyden ötürü. Kancasından ötürü değil. Her spesyalistin e, şeyi var ya. O ne abi? Kendi özel e, işte pasif bir özelliği var ya. McKay'de de şey, bu eğim açıkken daha hızlı hareket ediyorsunuz. Sağ sol falan yaptığınız zaman. Bunu daha hızlı yapıyor. Bu da adamla çatışırken zaten başlı başına hani büyük bir avantaj. Ki ben hep zaten öyle yaparım biliyorsunuz. Hani A D A D yaparım. Adamın eğimini bozmak için. Ha, üstüne bir de şey. Kanca var. Sağa sola çıkabiliyorsun. Üstüne bir de assault'sun. Şey takabiliyorsun. Armor plate takabiliyorsun. Teknik olarak yüz yirmi, yüz yirmi beş canla geziyorsun. Armor plate'e buff geldi bu arada. Ee, shotgun mermilerini biraz daha şey tutuyormuş artık. Sağlam tutuyormuş.
Delta one is lost.
Threat neutralized!
Mesela az önce ölecektim o fight'ta. Armor plate bir mermiyi tuttuğu için hayatta kaldım. Time to kill'i bozuyorsun ya. Atıyorum beş mermide ölmen gerekiyor ya mesela. Adamın altı mermi vurması gerekiyor seni öldürmek için. Ben mesela bu geldiği dönemde bir ara şey kullanmıştım. Ee, S P H Launcher var ya.
We are hitting Delta one.
Onu kullanmıştım ama sonradan Armor Plate'in daha mantıklı olduğunu, yani olduğuna karar verdim.
We conquered Sector Delta.
Bence öyle yani. Fazladan bir mermi tutmak ne demek?
Hooks in!
Majority of sectors under our control.
Evet, ne diyorsunuz chat? Haritaya olan yorumunuz nedir? Oynadınız mı bugün? Ya da ne bileyim izlediğiniz kadarıyla. Bak burada bir F P S düşüyor. Bu buranın e, binalarında bir şey var. Optimizasyon olarak bence. Çok bina var diye mi? Adamlar kalabalık diye mi? Bilmiyorum ama var bina ne burada. Ama ben çatıya çıkmayacaktım ki. Hop.
Troop by troop, they're paying a price. Keep it up.
Aşağıda adam var galiba ya. Dur, yirmi üç mermi var. Ne oluyor oğlum bu çocuğa? Bizim adammış, tamam. Sorun yok. Ee, A K beş C için şu an kayıt da alıyorum bu arada. Hani bir yandan. Hani YouTube'dan izleyenler. Canlı yayındayız. Kick nokta com slash mirliva'da. Canlı yayındaki arkadaşlar şey. Hani biz bayağıdır oynuyorduk ama şey.
Troops just captured Sector Charlie. Good work. The majority of sectors are under our control.
Silahtan çok bahsetmedik malum. Yani ben silahı beğendim.
Flag one under assault.
Silah hani çok aşırı hızlı, e, yakın mesafede müthiş etkili bir silah değil ama e, özellikle böyle burst fire, yani bas çek bas çek yaptığınız zaman e, felaket düzgün gidiyor.
Support. U S forces asserting control over initial sectors.
Yani görüyordunuz. Az, az kalsın yüz metredeki adamı alıyordum içeriye kaçmasaydı. Yani bas çek bas çek yapın. Şu, şu an bu silah boş.
We no longer control Bravo one.
Dürbün var sadece. Daha şey yok. Oğlum o çocuğa... Ne oldu o çocuk?
We've captured Sector Bravo.
Ölmedi.
We are moving to attack Bravo one.
Ha. Ben daha bunun ucuna şey takacağım. Ee, accuracy'yi arttıran namluyu takacağım. Oy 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 oy. Bir öldüm galiba ben ya burada. Çünkü altı kişi gözüküyor. Can yok. Kafayı kaldıramıyorum. Kaçayım ben acık geriye. Bura daha iyi. Fırlatma bıçağı.
Took one out!
Tarzını beğendim kanka. Ama tutturamadın.
Bravo one assault initiated by our troops.
Marking a hostile! fifty meters away from my position.
Güzel makine ya. Tatlı tatlı vuruyorsunuz yani. Sniper mı bakıyordu bana? Aa, o çocuk niye vurmadı beni? Gördünüz mü?
Enemy neutralized.
Ee, adamı duvar arkasından gördüm. Ee, şeyden ötürü. Bug'lı o ya. Bilmiyorum yani onu bozdular mı?
Duvar arkasından bazen gösteriyor yani. Çok saçma o. Kanka Allah razı olsun senden ya. Tam mermim azaldı galiba diyecektim. Adam saldı mermiyi. Çarşım niye gelmiyor acaba Discord'da? D C gel lan. Yazmam, yazdığım şeyi seslendirmeme ne diyorsunuz?
Allied forces have taken Sector Bravo.
Duygu katarak böyle.
We've secured nearly every sector.
Bilgin olsun, accuracy arttıran namlu işe yaramıyor.
Do not give the Russians a chance to take that back.
Onun yerine recoil düzelten namlu daha çok accuracy veriyor. Catwoman testi dene test. Bu arada Catwoman ablam gerçekten çok iyi işler yapıyor. Videoları çok güzel. Abo.
The Russians are at half strength.
Lan lan lan.
Hostiles on Sector Delta.
Bu tank bizi yer hocam burada. Yiyor zaten şu an. O yüzden. O ne lan? Füze mi o? Füzenin kapsülü müydü o? Alıyordum ha. Canı az kaldı. Keşke vura-, vursaydım. James Bond yapsaydık ya. Ne sıkıyor ya? Tank mı sıkıyor bize? Bir, sinir, bir sinirlendirdim ben onu. Acık kızdı bence bana.
Move out there to my marker.
Dublajlı. B F beş var bende. B F kırk iki önerir misiniz? Abi yani şu an Epic Games'te doksan lira B F kırk iki. Bu arada belki bilmeyenler vardır. Ee, Epic Games'te Battlefield iki bin kırk iki doksan lira. Battlefield beş yetmiş beş lira. Ee, yirmi sekiz Mart'a kadar devam edecek bu indirim. Yani bir daha bu fiyata yani mümkün değil ya bence. Hani zor. Epic'te daha ne kadar dayanacak Türk lirası bilemiyorum. Yani şu an inanılmaz şey uygun yani fiyatı. Aa, crate var lan orada. Allah razı olsun. Aha.
Around sixty meters from my position.
Sector Alpha secure.
Silahı sevdim. Vallahi sevdim silahı. Yani bas çek bas çek falan harika. Bu arada Catwoman'ın videosunda bahseden arkadaş.
Control more sectors than the enemy, but this battle is far from over.
Ay, tahtaya takıldım ya, geçemedim.
Almost every sector is under our control.
Ee, hangi eklenti? Tam olarak ismini biliyor musun?
Keep it that way.
Milo Fio K üç geldi. Şu an G Pro X kulaklığım var. Nasıl kullanacağım?
Kanka G Pro X kulaklığın şey yok mu? Ee, nedir onun adı? üç buçuk jack girişi yok mu? Q C K mousepad'imi değiştirmek istiyorum. Bu Wraith Speed Hybrid farkını biliyor musun? Video çektim kral. Videoya bakabilirsin. Shorts videosu olması lazım hatta. Yani kısacık bir dakikalık video. Onu izleyebilirsin. Daha iyi olur senin için. Oğlum silahın sesine ne oluyor ya böyle ilk sıktığında? Duydunuz mu siz de? Yani farkı anladınız mı? Buradan sığamıyormuşum koca popom.
Hostile located. seventy meters from my position.
Ben acaba şu köpeği hiç kendim çağırdım ya oyunda. Şu menüye falan girdiğimi hatırlamıyorum ben ya. Dur bir kere çağırayım bari. Ha, çağrılmıyor mu? Dolu mu? Oğlum.
Tango down! Tango down!
Sector Alpha has been taken by the enemy.
Silah şey gibi bu arada ya chat. Ee, sanki şey skin giydirilmiş sıfar kullanıyormuşum gibi hissettiriyor bazen. Harbiden öyle hissettiriyor yani. Ya aim'iniz iyiyse özellikle H S'ye tutarsanız malum headshot çarpanları nerflendi. Ya en azından ilk otuz metre için nerflendi de. Headshot atabilirseniz aynen bu şekilde ve bas çek bas çeki düzgün yaparsanız silah kendini, yani konuşmama gerek yok galiba değil mi? Hani o gameplay anlatıyor.
Hostile sighted! West!
İp gibi gidiyor. İp ip. Acayip iyi ya accuracy silahta. Nerede lan adam? Benim bir an önce bunun şeyini açmam lazım. kırk mermili şarjörünü açmam lazım. R M altmış sekizin ilk hali gibi. Abi o çok kırıktı ya. Onda, onda böyle burst yapmana gerek yoktu yani. Basık tut yeter. Ben onunla yüz kırk metreden yüz kırk metreden full tet, yani full spray adam öldürmüşlüğüm var. Ya çocuğu bir türlü vuramadım ya.
Aha biraz mühimmat. Al bakalım.
Çok iyi abi, çok iyi. Bağış geldi ama bilmiyorum nereden geldi. Bir dakika mailden bakmam lazım.
Our forces have taken all of Sector Alpha. We have secured most of the sectors.
Vikleni otuz lira göndermiş.
Defend them at all costs.
Sevdiğim bir yayıncı var. Adı lazım değil, Mirliva diye. Dur gerisi ok- okunmuyor. Ee, onun tavsiyesiyle F bir Pro aldım. İnşallah pişman olmam. <laughs> Eyvallah canım benim. İnşallah olmazsın yani.
Güzel ürün tercih etmişsin. İnşallah mir elli kodunu kullanmışsındır yani Wraith'ten mouse alırken. Kullanmadıysan seninle bir oturup konuşmamız gerekecek.
They're making their final push.
Allah Allah, silah bir ilk sıkınca mal oluyor bir ya. Bir Allah aşkına bana bir baksana bir dönüp bir.
Marking Tango!
Hadi hadi. Ah altmış bir vurdum ya. altmış bir mi yazdı, ben mi yanlış gördüm?
We now have full control of Sector Delta.
Resmen trollüyoruz şu an. Ah be. Adam fena değil ya. mir elli kodunu mu diyorsun? Ha evet evet. İyi iyi, kullanmanı sevindim. Şeye deniyordum bu arada Çağlar. Trailer da vardı.
It's over. This battle is won.
Bu arada güzel gameplay olmuş ya. otuza üç. Hatta otuza iki idi. Hatta şu helikopterle uğraşmasaydım belki otuz beş yapacaktım. Gayet temiz, kafi bir gameplay olmuş. Evet sevgili YouTube. Şu anda canlı yayındayız. kick nokta com slash mirliva. Siz de canlı yayınları takip etmek istiyorsanız beklerim. Her öğlen yaklaşık saat iki gibi, öğlen iki gibi yayın açıyorum. Yayınlara bekliyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bye bye.